Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet, yeni bir oyun inceleme videosuyla tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Bu aralar pek haber olmadığı için iki bin yirmi üçe yeni girdik. O yüzden oyun incelemesiyle devam ediyoruz videolarımıza. Bu incelememizin konusu da Hello Neighbor iki isimli oyun değerli dostlar. Ben oyunun ilkini çocuklarımdan görmüştüm. Onlar oynuyorlardı, oynamayı çok seviyorlardı. Kendisi bulmaca çözmeli, saklanmalı, kaçmalı bir oyun. Hello Neighbor iki de birinci oyun gibi aynı şekilde koştur koştur bulmaca çöz diye tanımlayabileceğim benim bir oyun. Konu ne peki? Şimdi ilk oyunda da bir gizem var değerli dostlar. Hello Neighbor dediğimiz aslında YouTube aleminde Bay Wilson veya Kazım Usta şeklinde bilinen, çocuklar öyle biliyorlar. Aslında Theodore Peterson isimli bir adamla ilgili. Bu adamın sırları var. Evinde bir şeyler saklıyor, çocuklarına bir şeyler yapıyor ya da hayatıyla ilgili sırlar var. Bunu ilk oyunda çok güzel şekilde anlatmışlardı. Fakat ikinci oyun biraz daha trişka geldi bana. Öyle söyleyeyim size. Diyeceksiniz ki neden öyle diyorsun? Şimdi oyunun Steam'deki tanıtım sayfasında şöyle bir şey yazı var değerli dostlar. Diyor ki Hello Neighbor iki sizi herkesin bir şeyler sakladığı, görünüşte sakin görünen Ravenbrooks kasabasına davet eden aile dostu bir korku oyunudur. Şimdi bir kere aile dostu korku oyunu diye bir şey olmaz tabii de. Yani korku oyunu korku oyunudur. Kesin aile dostu olmaz. Burada demek istediği şey kan yok. Evet, oyunun içinde kan yok. Yani kan görmüyorsunuz. Ama bir çocuğu korkutacak her türlü şey var. on iki yaştan ufak kişiler oynarsa bu oyunu ve oynuyorlardı, yani çocuklar oynuyor. on iki yaştan ufak çocuklar için uygun değil. Bir kere bu aile dostu korku oyunu yalan. Yani öyle bir şey yok. İkincisi herkesin bir şeyler sakladığı demiş. Yani herkesin bir şeyler sakladığı da saçma. Onu şimdi detayda anlatacağım. Ee, komşularınızın en karanlık sırlarını ortaya çıkarmak için Hello Neighbor birin kötü şöhretli düşmanı mister Peterson'ın davasını çözmek isteyen araştırmacı bir gazetecisiniz diyor. Gizlice dolaşıyoruz. Evet. Şehirde gizlice dolaşıyoruz. Fakat şehir e, açık dünya yapmışlar bu sefer. İlk oyunda sadece bir ev vardı. Bay Wilson'ın, yani daha doğrusu Peterson'ın evindeydik. İkinci oyunda açık dünya yapmışlar. Yani e, bu açık dünyada dolaşıp farklı evlere girebiliyoruz. Ama açık dünya çok da açık bir dünya değil değerli dostlar. Çünkü oyundaki o açık dünyada yer alan her eve giremiyoruz. Yani belli başlı zaten oyunun ana oyunun size verilen dört saatlik süresi olan ana, ana oyunda dört tane ev var. Birincisi e, ilk oyunun başındaki bir polis memurunun bulunduğu ev. İkincisi bir aşçının olduğu ev. Üçüncüsü başkanın evi. E, pardon, üçüncüsü bir e, avcı değil de e, Hayvanların içini doldur- dolduran birisi, avcı diyelim biz ona. Avcı var. Dördüncüsü de başkan ve en sonunda Wilson'ın evi var değerli dostlar. Wilson değil de Peterson'ın. Ben de bak alışkanlık hep Wilson diyorum. Şu sahneyi görüyorsunuz. Ee, ilk böyle başlıyor. Biz de bu olayı görüyoruz ve e, araştırmaya çalışıyoruz ama Bay Peterson bize saldırmaya geliyor kürekle. Anahtarı bulmaya çalışırken e, heyecanlanıyoruz falan. Gidiyoruz, kaçıyoruz buradan. Olayı çözmek istiyoruz tabii. O sırada yolumuza bir şey çıkıyor, kaza yapıyoruz ve oyun bu şekilde başlıyor. Bir yere çarpacağız, ondan sonra da oyun başlayacak. Oyun genel olarak e, dediğim gibi bu dört beş evde geçiyor. Şehirdeki diğer evlere ulaşmak imkansız. Yani o evlerle herhangi bir bağlantı kuramıyorsunuz. Yani o evlere girelim, her evde bir şey yapalım yok. İlk oyunda her eşyayı hemen hemen etkileşim kurabiliyorduk. Masaları alabiliyorduk, tabakları alabiliyorduk. Sandalyeleri alıp atabiliyorduk sağa sola. İkinci oyunda her şeyi kafanıza göre alamıyorsunuz. Belirli başlı ihtiyacınız olan oyunun bulmacalarını çözmek için ya da bölümü geçmek için ihtiyacınız olan e, aletleri, ekipmanları alabiliyorsunuz. Onun dışında bir şeyi elletmiyor oyun size. Yani oyun ilk oyuna göre açık dünya olmasına rağmen ilk oyundaki tüm etkileşim kurma özgürlüğünü burada almışlar sizden. Tabii ki bir işe yaramıyor, o ayrı konu. Peki ne oluyor sonra? Her evde bir e, yapay zeka var. Şimdi oyunun yapay zekası çok e, ünlenmiş. Yani ünlenmiş dedim. Oyun yapay zekası, oyun yapay zekasında size çok övüyor. Yani diyor ki benim yapay zekam çok iyi falan ama oyunun yapay zekası da tırışka bence. Neden diyeceksiniz? Çünkü oyundaki yapay zeka da bug'lı. Mesela ilk görev yaptığımız bu polis memurunun evinde şu polis memuru mutfaktaki kapıya gidip sıkışıyor ve daha gelmiyor ondan sonra. Siz de e, oyundaki bu bölümdeki bulmacaları çözmek için rahatça vakit harcıyorsunuz değerli dostlar. Yapay zekanın şöyle bir şeyi var tabii ki güzel olmasının. E, sizi takip ediyor. Yani bu oyun koştur koştur bulmaca çöz şeklinde ilerleyen bir oyun. Mesela bir bulmaca çözmeniz için otuz saniyeniz falan var hemen, yoksa geliyor. E, o evdeki görevli yapay zeka bulmaca çözmenizi engelliyor. Kaçıyorsunuz, tekrar giriyorsunuz. Gizlice saklanarak tekrar yapıyorsunuz, tekrar kaçıyorsunuz. E, her evde birer saat var, bir iki tane. O saatleri çalıştırarak kurmalı saat. E, bu yapay zekanın o saatlere gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Siz de yapılması gereken görevleri yapıyorsunuz değerli dostlar. Dediğim gibi yani yapay zeka güzel ama çoğu yerde çalışmıyor. Ve şöyle bir şey de var. Bulmacanı çözmeniz gereken yerlere dolaşıyor yapay zeka. Diyelim ki alt kattaki tüm bulmacaları çözdüyseniz o zaman yapay zeka otomatikman yukarı çıkıyor. O zaman diyorsunuz ki ha, tamam yukarıda çözülecek bir şey var. Yani bence yapay zeka da tırışka olmuş bu oyunda değerli dostlar. Ben pek beğenmedim yani. Oyun daha bitmemiş gibi geliyor bana. Şimdi oyunun genel mantığı şöyle. Bay Peterson'ın bir tane müze şeklinde bir ev var. Bu evde de sakladığı bir sır var. O sırrı bulmaya çalışıyoruz. Ee, O sırrı bulabilmek için de diğer evlerdeki sırları çözmemiz lazım. Yani Bay Peterson'ın evinde dört tane kapı var ve bu kapılar kilitli. Bu anahtarlar, bu kapıların kilitli anahtarları da veya e, aletleri de diğer şehre yayılmış evlerde. İşte polis memuruna gidip bir anahtarı oradan alıyorsunuz. E, avcıya gidip bir anahtarı oradan alıyorsunuz. Sonra aşçıya gidip bir anahtarı oradan alıyorsunuz. Bay Başkan'a gidip bir anahtarı oradan alıyorsunuz ve en son Bay Peterson'ın evindeki sırrı çözüyorsunuz şeklinde yapmışlar oyunu. Yani oyun açık dünya ama açık dünya değil aslında. Yani belli bir yarı açık diyelim ona artık. Çok da açık da sayılmaz aslında da yani her eve gidemiyorsun. Şehirde dolaşabiliyorsun ama şehirde alanda çok kısıtlı küçük bir yer. Çok da e, iyi olmamış bence. Dediğim gibi yapay zeka kötü. Mesela avcının evine gittiğimizde avcı ortadan kayboldu. Ben avcının evinde çok rahat e, dolaştım. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çünkü avcı e, ortada yoktu. Rahat rahat dolaştım evde. Avcı gelmedi. Bir ara ilk oyunun başında böyle avcının evine gittiğimiz zaman avcı gelmişti. Ondan sonra evdeki her yeri rahat rahat dolaştım. Avcı gitti yani yok oldu, ortadan kayboldu. Çarşıya mı gitti, alışverişe mi gitti, ava mı gitti bilmiyorum. Nereye gittiğini anlamıyorum. Ama oyunu çok rahat şekilde oynadım. Hiçbir şey olmadı yani. Böyle rahat rahat. Hiç ne yapay zeka var ne bir şey. O yüzden oyunun yapay zekası olmamış yani. Baklı, bir bakları yüzünden oyun oynanmıyor. Bulmacalar nasıl? Bulmacalar aslında e, ipuçları var. Bazı bulmacalarda ipuçları var. Bazı bulmacalarda ipuçları bulmak çok zor. Yani çok zorlanabilirsiniz. Yani bazı e, bulmacalar çok kolayken bazı bulmacalar çile bülbülüm çile şeklinde ilerliyor. O yüzden de e, biraz zorladı beni. Ama bulmacalar yapmak keyifli yani kötü değil. Çok keyifli sayılabilir. Oyunun hikayesini bilmiyoruz. Çünkü hiçbir sır yok. Yani o Steam'deki sayfasında veya basın bülteninde işte komşuların sırlarını öğren dediği bir şey yok. Yani komşuların bir sırrı falan yok. Her evde bir anahtar var. dört beş tane, dört tane ev var zaten. O evlerdeki anahtarları alıyorsun. Sır mır yok ortada. Yani kimin ne sırrı var onları çözemiyoruz. Yani bir hikaye yok içinde. Bir anlatı yok. Bir kağıttan bir şey okuma yok falan. Ve oyun çok kısa sürüyor. Yani dört saat sonunda bir, birden bitiyor böyle ama yarım kalmış şekilde bitiyor. Oyun size diyor ki D L C'lerimi al, D L C paketleriyle devam et şeklinde diyor. Yani ana oyun boş. Ee, bir şey anlaşılmıyor. dört tane bulmaca, dört bölümlük bir bulmaca çözüyorsunuz. Ondan sonra da oyun final sahnesinde yani tam bitmemiş şekilde bitiyor. Böyle birden bitiyor ve ortada kalıyorsunuz. Yani bilmiyorum, ben oyundan hiç... Bulmacalar keyifli aslında, böyle yapay zekadan kaçma e, güzel yani tam bulmaca çözerken işte yapay zeka hemen peşinden geliyor, kaçıyorsun, tekrar geliyorsun falan. Ama onun bir ritmi var tabii, o ritmi yakalıyorsun ondan sonra ya da bug olduğu zaman da daha kolay oluyor. Sanki ilk oyun daha güzel gibi geliyor bana değerli dostlar. İkinci oyun pek olmamış, böyle yarım kalmış. Yani açık dünya fikri güzel ama hmm, çoğu eve giremiyorsunuz. Çoğu evde Etkileşim kuracak bir şey yok. Bulmacaları çözüyorsun, anahtarları alıyorsun ve son evdeki Bay Peterson'ın müze şeklindeki evindeki e, görevi yapıyorsun e, ve finalde bitiyor. Kısa, ne olduğu anlaşılmayan, bug'lı bir oyun olmuş. Keyifli alınacak yerler var ama genel olarak iyi bir oyun olmamış gibi geldi bana. Benim oyuna puanım iki. Ee, yeni incelemelerde görüşürüz değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.